Falan gösteriyor. Annemden izin alayım diyecektim.
Oyunları
Oy oy.
Bile Ekim'de gireceğim.
Bu kız 13 yaşındaymış.
Sena ablacığım.
2011. Şimdi imzayı nasıl uzatıyorum? Sabaha kadar buradayız. <laughs> Arkadaşlar kendisi Hakan. Gel Hakan. İsmin neydi?
<laughs>
Hakan özür dilerim ya. Geçen sene Merzifon'a geldim. Ondan önceki yılda geldim. Ya da yalan söylüyorum. Bilmiyorum. <laughs> Ya da ben yalancı biriyim. <laughs> Sana dediğini duyman lazım. Bizi video mu çekiyorsun?
Evet, şu an videodayım.
Bağdat'tan niye çekiyorsun? Gelsene. Yemin ediyorum Bağdat'tan çekiyor videoyu. Başkasını çekiyorsun sandım. Düşün o derece bizi çekmiyor.
Mahvettin beni yani. Kimi sevsem elimde kaldı.
Senin ağlayış, çırpınış, o sırada ben burada geziyorum.
Yani.
Her yazara bir ısırık.